Gerede'de uzun yıllardır kullanılan asbestli içme suyu borularını yenilemek için kapsamlı bir çalışma başlatıldı. Ekonomik ömrünü tamamlayan ve sağlık açısından risk oluşturan eski hat, belediye ekipleri tarafından tamamen sökülerek modern polietilen borularla değiştiriliyor. Şu anda Turgut Özal Caddesi'nde yürütülen çalışma sırasında zaman zaman su kesintilerinin yaşanabileceği belirtilerek vatandaşlardan anlayış talep edildi. üç yıl içerisinde Gerede'de asbestli boruların tamamının yenileneceği öğrenildi.
Adam gece bir buçuklara kadar buralarda ha başkan.